Mevlam bir daha altı Şubat depremi gibi veya başka felaketler ülkemizden e, yaşatmasın. E, biz Adana olarak da Adana'da da ciddi depremi yaşadık. E, bayağı sayıda e, binamız hasar gördü, büyük hasar gördü, yıkılanlar oldu. Yaklaşık iki yüz küsür e, deprem şehidimiz de var. E, dördüncü günü e, bu konuda Hatay'a biz e, gerekli malzemelerle falan e, gel gitmeye çalıştık ama Hatay o kadar çok yıkılmış, o kadar çok trafik sorunu vardı ki Emniyet Müdürlüğü'yle görüşmemize rağmen Kırıkhan'a e, yolu çevirmek zorunda kaldık. Kırıkhan'da e, işte yardım e, şeylerimizi Kırıkhan'a e, götürdük. Sonra bir Hatay'a e, Sayın Başkanım Ersoy Bey'i bir ziyaretimiz oldu. Sağ olsun gezdik. Ne kadar büyük yıkım olduğunu orada daha çok e, hissettik ve gördük. Acı, acıyı yaşadık. Ve e, arka, eskiden arkadaşlarımız da vardı Hatay'da. E, tabii hepsi Hatay'ı boşaltmışlar ki zaten orada yaşamak da hakikaten mümkün değildi. Allah bir daha göstermesin böyle acılar. Efendim, Adana'da bu zamana kadar bir Adana'nın kendi e, binası yoktu. Hep kirada oturuyorduk. E, hala kiradayız şu anda. Bir yer yaptırmaya kalktık seçimden önce. İşte yüz yirmi yedi metrekareydi. Doğa Park'ın içerisindeydi. O zaman belediye başkanı bu şekilde bize yer tahsis etti. Yaptırıyorduk. Büyükşehir Belediye kanalıyla yaptırıyorduk. İşte çatısı falan yapılma aşamasındayken yeni bir belediye başkanı yine aynı partidendi. Ee, büyük baskı ve e, telefon e, trafiği e, çerçevesinde yıkmak zorunda kaldı. Biz de bize şöyle bir taahhütte bulundu. Size yeni bir yer vereceğim. Yeri de ben yapacağım. Şu anda görüşme e, bitmek üzere. Önümüzdeki hafta içerisinde yeri verdiler. Bizim söylediğimiz bir yer. Yeri verdiler. yirmi beş yılına tahsis verecekler. Yerin de yapımını bir bölümünü kendileri yapacak. Bir bölümünü de Büyükşehir'e yaptıracağız. Bir kısmını da biz kendi aramızda arkadaşların e, yardımıyla, işte çevresinin yardımıyla, işte ince işleri falan kendimiz yapacağız. Aşağı yukarı oranı planda da seksen yüz kişiye e, konferansta e, dinleyici grubu olacak şekilde yaptırıyoruz. İnşallah buna muvaffak oluruz. Adana'mızda kalıcı bir Türk Ocağı binamız olur. Sağ olsun yönetim kurulu ve Türk Ocaklı arkadaşlarımız, eski yeni diye ayırmıyorum, hepsi dahil olmak üzere.
Ciddi katkılarda bulunuyor. Hem maddi hem manevi şeklinde. Hepsine e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Şimdi efendim memleket meseleleri hakikaten e, ciddi boyutlarda bir Türkiye Cumhuriyeti sıkıntı yaşıyor. Bence burada siyaset üstü baktığımızda da Türk Ocağı, Türk Ocakları lokomotif görev yapması gerekiyor. Nasıl? Biz eylem yapmamız gerekiyor. Sayın Başkanım hakikaten çok ciddi, güzel ve doyurucu yazılar yazıyor. Hepimiz paylaşıyoruz. Hepimiz şahitiz buna. Gerçekten çok mükemmel denecek noktada vurguluyor Türkiye'nin getirilmek istenen noktaları ve Türkiye'yi ne boyuta getirmek istediklerini, yani milli şuuru yok edecek, milli devleti sonlandıracak işler yapılıyor. Biz burada Atatürk'ün kurdurduğu bir ocak olarak ve Türkçü olarak ve Türk milleti olarak biz buna karşı hepimiz topyekün hareket etmemiz gerekiyor. Benim Sayın Başkanımla bir telefon görüşmem olmuştu. Dedim ki bir eylem yapılması lazım. Bu nasıl bir eylem? Hani kötü manada değil bu eylemimiz. Söylemek istediğim. Örnek olarak söyleyeyim. Mesela Genel Başkanlığımızın e, planla, plan çerçevesinde bütün ocaklarımız Türkiye'nin her yerinde aynı anda, aynı mekanlarda, mesela Gazeteciler Cemiyeti olabilir veya e, Göç İdaresi'nin önünde olabilir vesaire. Böyle bir e, atmosfer içerisinde bütün şubeler aynı anda, aynı saatlerde basın açıklaması yapabilir. Veya bu çeşitlendirilebilir. Sayın Genel Başkanımız bunları e, organize etmeli ve biz bu şekilde sesimizi duyuracak nitelikte kim duyacaksa, kime duyması gerekiyorsa bunlara duyurmamız gerekiyor. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda Türk Ocağı çok büyük görevler yapmışsa, ki öyle, Kuvayi Milliye ruhunu ve Kuvayi Milliye'yi oluşturan bir ocak ise şu anda Türkiye'de o kadar olmasa da şu anda çok büyük bir sıkıntı çekiyor. Bence bütün Türkiye çapında bu eylem yapılmalı. Bakın eğitiminden ma- maarif modeli falan filan çıkartıyorlar. Hayırdır ya? Neredesiniz siz? Çıkıyor bir tanesi işte anayasanın ilk dört maddesi altmış altıncı maddesine atıfta bulunarak bilmem neler söylüyor. Ya kardeşim, Bu cüreti gösterememeler lazım. Karşısında bir irade olmalı. Hadi artık iktidarı bıraktık. Muhalefetleri bıraktık. Siyasi partileri belli bir oy peşinde koştukları için belli şeyler söylemlerde bulunamıyor olabilirler veya gecikmeli söylüyor olabilirler. Ama yeter arkadaş ya. Ya bu Türkiye Cumhuriyeti kolay mı kazanıldı? Bizler boşuna mı varız? Yani Türk Ocakları dediğim gibi lokomotif olmalı. Biz söz dinletmeliyiz. Her gittiğimiz yerde söz dinletmeliyiz. Bu iktidar da olabilir, muhalefet de olabilir veya başka bir S T K olabilir. Biz yeterli derecede demek ki diyorum, bunlar bu şekilde konuşuyorsa Türk Ocakları